Arkadaşlar, Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Dr. Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi taşımamaktadır. Kriptrade.com adresine üye olup günlük ve haftalık bültenlerimize erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar, dünle aslında bugün arasında çok büyük bir farklılık yok. Yani verilere baktığımızda Bitcoin arzındaki azaltma, Tesla haberinden sonra yaşanan düşüşü dengelemek ve hatta buradaki manipülatif hareketin devamlılığını sağlamak adına yaşanan Bitcoin arzındaki azaltma süreci devam ediyor. Benzer şekilde talep seviyesinde 34'lerdeydik. İşte 20'den 30'a hızlı bir şekilde zıplamıştı. Sonrasında yavaş yavaş 34'lere kadar çıktık. Arkasından 26'ya gevşedi. Şimdi ise tekrardan 28 seviyesine doğru yükseldi. Şimdi dönüp baktığımızda arkadaşlar bugün ve yarın için 21K seviyesi maksimum pain seviyesi olarak gözüküyor opsiyonlarda. Günlük bazda baktığımızda ise arkadaşlar son 24 saatte yazılan opsiyonlarda farklı vadeler için burada 17.5-18 riski halen duruyor arkadaşlar. Yani bugün malumunuz FED toplantısı var. Faiz kararı açıklanacak. 100 baz puan fiyatlanıyor. Fakat olası bir bu resesyon olasılığıyla ilgili, ihtimaliyle ilgili her ne kadar tabii hem Powell tarafında hem Yellen tarafında şu an şu aşamada resesyonla ilgili belirgin emarelerin görülmediğine yönelik açıklamalar yapılıyor olsa da piyasanın bu konuda bir fiyat baskısı var. Daha doğrusu Fed'e bir politika baskısı var. Bu sebeple Fed tarafında 75 yani 100 değil de daha düşük oranda faiz artışı yapması konusunda üstü kapalı baskı yapıyorlar aslına bakarsanız. Hani olur da Fed bu tarafta tabii 75 baz puanlık bir faiz artışına giderse kısa bir rahatlama rallisinin Eylül toplantısına kadar 5-6 haftalık bir süreç var. Rahatlama rallisinin olma ihtimali yüksek. Şimdi bugün için baktığımızda arkadaşlar yani 20.000 seviyesi gördüğünüz gibi opsiyonların en yoğun yazıldığı seviye olarak gözüküyor. Şu an 21.000 seviyesinin hemen üstündeyiz. Dün 21, daha bakayım yanlış bir şey söylemeyeyim, evet. Dün 20.800'lere 900'lere kadar gevşemiştik. Yarın için baktığımızda ise arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın burada artık bir yoğunlaşma var. Tabii bu olur olmaz, yani bunların hepsi ihtimal dahilinde olan şeyler. Fakat 100 baz puanlık bir fiyatlama olursa bu seviyelere gelme ihtimalimiz, potansiyelimiz oldukça yüksek. Şimdi arkadaşlar hızlıca da birkaç tane coin'den bahsedeceğim. Mana ile başlayalım. <clears throat> 15.24 desteği, yukarıda 16.43 direnci. ENJ'ye geldiğimizde 9.77 destek, 10.24 direnç. FTM'ye geldiğimizde 5.16 destek, 5.49 direnç. SLP için şöyle 0.071 destek, yukarıda 0.073-74 direnci. Loopring için 6.5 destek, 6.8 direnç. Gala'ya geldiğimizde 0.8 destek, 0.88 direnç. Dent için 0.016 desteği, yukarıda ise 0.018 direnci. SHIB'e geldiğimizde 0.3013 destek, yukarıda 0.3020 direnci. ARPA'ya geldiğimizde 0.58 destek, 0.70 direnç. Son olarak RVN 0.43 destek, 0.45 direnç arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.